Biz diyor bütün dünyayı akılla yorumladık ve aklın meşruiyetini sorgulamadık. Yani en temelde niye akılla hareket etmemiz gerektiği sorusu, en temelde niye sezgilerimizle ya da işte estetik yargımızla hareket etmemiz gerektiği sorusu kadar açık bir soru. Ve bunu kabul ettik. İşte insanı sadece akla yüklemek ve diğer şeyleri dışarıda bırakmak bizi çok da iyi bir yere getirmedi mesela. İşte estetikle bu yapılabilir. Daha duyarlı işte vicdan denebilir belki. Artık bunlarla ilerlemeliyiz ve bilim ilerleyecek mi sorusuna bu bizi daha çok şeyi açıklayabildiğimiz bir dünyaya götürecek. Bu yüzden bilim ilerlemelidir diyoruz ama bizim daha çok şeyi açıklamamız gerektiği düşüncesi kaynağını nereden alıyor? Bizim için, yani kimisi için mesela dinden alıyor bu şeyi. Öyle bir ayetten yola çıkıp bilim yapan insanlar var. Ama en temelde bunu aklı bir yöntem olarak kullanmayı seçebiliyoruz. Ama başka şeyleri de, yani dünyayı daha estetik bir yere getirip bütün binaları bilimsel ilerlemeye bırakıp bütün binaları belli bir düzende yapmamız gerekiyordur belki. Belki dünya böyle daha iyi bir yer olacaktır. Bunun temelini nereden alıyoruz? Aslında akıl, estetik, işte din, mitoloji bunların temeli aynı seviyede sorgulanması gerekiyor diyor. Akla verdiğimiz değer de burada sorgusuz sualsiz bir değer verdik akla diyor.